Hakikaten ne yaptılar acaba?
Ama bir iki gün içinde olabilir.
Alo? Alo. Polat?
Ne çıktı mezardan?
Ne çıkacak Polat? Onun için aramadım.
Hayırdır?
Adli tıptayız Polat. Aslan amca ölmüş. Vardı ya kitapçı.
Ne amca?
Aslan amca. Adli tıpa gelebilir misin?
Gelirim.
Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Hiçbiri yok. Anladın mı? Hiçbiri.
Abi ne olmuş?
Ölmüş.
Kim ölmüş?
Aslan amca ölmüş.